Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, bir takım ziyaretler için geldiği Bilecik'te Valilik Bahçesi'nde kendi adına hazırlanan çınar fidesini toprakla buluşturdu. Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, ilk olarak 742. Söğüt Ertuğrul Gazi'yi anma ve Yörük Şenliklerinin ikinci gününe katıldı. Buradan Söğüt Ertuğrul Gazi Gençlik Kampı'nda inceleme yapan Bakan Bak, ardından Bilecik Valisi Şefik Aygöl'ü ziyaret etti. Valilik bahçesinde sporcular tarafından karşılanan Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, ziyaretleri anısına hazırlanan çınar ağacı fidesini kendi elleriyle toprakla buluşturdu. Ardından ilk fidenin can suyunu da veren Bakan Bak, valilik binasına geçerek şeref defterini imzaladı. Bilecik Valisi Şefik Aygöl, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'a günün anlam ve önemine binaen hediyeleri takdim etti. Bakan Bak ardından 2000 kişilik yükseköğrenim yurdu inşaatında inceleme yaptı.
Atletism, sen ne yapıyorsun?
Ben atlamacıyım.
Atlamacı. Yani?
Uzun atlama.